Günün birinde küçük bir kasabaya yüzü gözü sargılarla kaplı tuhaf gözlükler takan bir adam gelir. Ne kadar da klişe bir başlangıç, öyle değil mi? Tıpkı Tolstoy'un şu sözünü hatırlatır. Tüm hikayeler ya yabancı birinin kasabaya gelmesiyle ya da birinin kasabadan ayrılmasıyla başlar. Görünmez Adam, bilim kurgu edebiyatının mihenk taşlarından biri olan Herbert George Wells'in diğer eserleri gibi hayal gücünü zorlayan ve sıra dışı unsurlar barındıran bir romandır. Kitapta Griffin adında bir bilim insanının yaptığı deneyler sonucu görünmezlik sırrına vakıf olduğunu ve bu deneyi kendi üzerinde gerçekleştirdiğini okuruz. Ancak Griffin'in bu noktaya gelmeden önceki hayatı da en az bu dönüşüm kadar ilginçtir. Vücudunda yeterli melanin bulunmadığı için albino bir cilde sahiptir. Muhtemelen küçük yaşlarda yaşadığı zorluklar, çevresi tarafından farklı görülmesi ya da tamamen görmezden gelinmesi onun içine kapanmasına ve zamanla bilime sığınmasına neden olmuştur. Görünmezlik takıntısının temeli de belki bu dışlanmışlıkta yatmaktadır. Griffin başta görünmez olmanın eğlenceli ve özgürleştirici bir deneyim olduğunu düşünür. Fakat zamanla bu durumun aslında oldukça zorlu ve izole edici bir yaşam şekli olduğunu fark eder. Bu yüzden görünmezliği tersine çevirmenin yollarını aramaya başlar. Wells'in Zaman Makinesi ya da Argonotlar kitabını okuyanlar, bilim insanlarının içine kapanıp deneyler yaptığı ve toplumdan dışlandığı benzer temaları hatırlayacaktır. Bilinmeyen çoğu zaman korku doğurur. Halk görünmezliği öğrendiğinde Griffin'i bir tehdit olarak görmeye başlar ve tıpkı geçmişte olduğu gibi bu kez yine ötekileştirilir. Ancak bu noktadan sonra güç dengesi tersine döner. Zorbalığa maruz kalan Griffin bu kez kendi zorbalığını dayatmaya başlar. Bana kalırsa bu romanı yalnızca bilim kurgu çerçevesinde değil, toplumsal normlara uymayan bireyin ötekileştirilmesi ve akran zorbalığı perspektifinden de değerlendirmek oldukça anlamlı olabilir. Görünmez Adam, görünmezliğin getirdiği teknik ve psikolojik dönüşümü işlerken aynı zamanda bir toplumun bireye nasıl sınırlar çizdiğini de gözler önüne serer. Şimdiden keyifli okumalar dilerim.